Öğrendiklerimizi Maker'ın mantığını ve bakış açısını anlayarak nasıl kullanabilir ve karlı işlemler alabiliriz? Bir gözlemleyelim. Tahtada şimdi bu zamana kadar emir blokları, mitigation bloklar, breaker bloklar, likidite noktaları, B I S I, S I B I gibi birçok şey gördük ve oynatma listesini izlediğinizi bildiğim için onları tek tek anlatmak yerine direkt tahta üzerinde nasıl kullanabiliriz? Maker'ın mentalitesini çözüp rüzgarın yönünden nasıl fayda sağlayabiliriz? Bunları inceleyeceğiz. Diyelim ki yukarı yönlü bir hareket olsun ve biz short yönlü bir işlem arayalım. Fiyatların sürekli nizami bir şekilde yükseldiğini düşüneceğiz. Tabii ki burada çizim yaparken bu nizamiyet daha düzgün duruyor ama fiyat hareketleri dipleri ve tepeleri yükselterek ilerlerken aradaki itki hareketlerinde zikzaklar elbette yapabilir ya da bir tepeyi oluşturduktan sonra tekrar buraya gelir, burada biraz oyalanma süreci oluşturur ama yine daha yukarı gidebilir. Bunları gözlemlediğimiz zaman da yine ürkmeyeceğiz. Biz geniş çerçevede bu oyun güzel kuruluyor mu, dipler tepeler yükseliyor mu diye kontrol edeceğiz. Bir noktaya geldi. Bu noktaya geldikten sonra diyelim ki eğilim değişecek. Yani Maker'ın hesabında böyle bir plan var. Fiyat sert bir şekilde aşağı kaçarsa ve buradaki nizami şekilde yükselen dipleri bozarsa burada biz bir order block bulabiliyoruz. Son alıcılı mum, yani bu yükselişin nizami son tepesindeki alıcılı mumu işaretlediğinizde buna bir order block diyorsunuz. Fakat burada önemli olan bir detay fiyatın bu tepeden hızlı kaçması. Yani şuradaki market structure break noktasını oluşturmak için kaçtığı bu itki hareketinde mümkün mertebe pek çok S I B I noktası ya da kısaca imbalance noktası bulunmak zorunda. Diyelim ki buradaki hareket gerçekten tek itkiden ve sert bir kaçıştan oluştu. Kırmızı mumlar oluştu, likidite boşlukları var, S I B'ler var. Ama dikkat etmemiz gereken bir şey şu. Buradaki düşüş itkisindeki herhangi bir mum iğnesiyle dahi buraya değmeyecek arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Yani burada bariz bir O B kalacak. İtki oluştu, sert hareket. Arada birçok S I B I noktası var. Hatta siz gözlemliyorsunuz, diyorsunuz ki burada S I B I var diyorsunuz. Bir aşağısında bir daha oluşmuş diyorsunuz. Burada birçok boşluk bırakarak ilerlemiş tahta. M S B yapısı oluştuktan sonra biz ne diyorduk? Buradaki yükselişin son nizami dibi artık aşağı kırıldığı anda, yani tahta artık daha yukarıda dipler yapamadığı anda karakter değişimi söz konusu olabilir diyorduk ve buraya biz M S B yazıyorduk. Zaten bu gerçekleştikten sonra da order bloğumuz netleşmiş oldu. Sert itki ve M S B. Bundan sonra alabileceğimiz işlemlerden ilki şu. Birincisi, fiyatların bu M S B'den sonra tekrar order bloğa gelmesini bekleyebilirsiniz ve buraya bir alım emri koyabilirsiniz. Diyelim ki bu fiyat sekti, hatta şöyle zikzaklı ilerleyelim. Bu fiyat sekiyor, tekrar üstüne çıktı, yukarı gidiyor ama hala geniş çerçevede bu yapıyı bozmadı. Bu şekilde ilerliyor. Tek bir itkide de gelebilir tabii ki. Buraya geldiğinde fiyatların order bloktan, yani bu emir bloğundan aşağı sekmesini düşünebilir ve burada bir satış pozisyonuna girebilirsiniz. Order bloklardan işleme girmek tabii ki daha avantajlı. Niye? Çünkü bu senaryoda aşağı yönlü bir işlem alacağım. Stop'um zaten son nizami tepenin üstündeki kapanışlar, yani yakın stoplu işlem alacağım. Bu bir. İkincisi, burada stopu oluştururken evet sizin O B'nizi oluşturan tepe burası ama eğer ki grafikte belki bir high frame'de, yani bir üst frame'de veya daha üst frame'de öncesinde ve geçmişte kalan önemli bir old likidite alanı varsa ya da bir S I B I noktası varsa, çok önceden gelen belki bir dengesizlik noktası oluşmuşsa burada, bunu da dikkate almakta fayda var stopunuzu belirlerken. Çok geçmişte kalan bir swing noktayı doldurmak da isteyebilir. O yüzden tahtaya buradaki stratejimizi oluşturduktan sonra geniş açıdan bakmak her zaman faydalıdır. Stopu belirledik. Yakın bir stop ve burada T P oluşturacağız. T P'yi neye göre oluşturabiliriz? Birincisi, sabit bir disiplinle bire bir buçuk bire iki oynuyorum diyebilirsiniz. Ancak likidite noktalarını ve swing noktaları kovalamak her zaman daha temizdir. Şimdi bu çıkış hareketinde öncesindeki hareketlerdeki bazı likidasyonları temizleyerek gitti. Ardından aşağıda kalan likiditeleri temizlemek isteyeceğini düşünüp ona göre bir S L noktası oluşturabilirsiniz. Ya da mesela buradaki zikzak hareketinden sonra M S B'yi oluşturan itki hareketi tıpkı burada çizdiğimiz gibi bir ikili dip yapmış olabilir. Yani bir likidite havuzu biriktirmiş olabilir bu noktada. Buraya bir T P koyabilirsiniz. Bu şekilde stratejiler geliştirilebilir. Diyelim ki fiyat bu şekilde hareket etmedi de şu şekilde dibi doğru ve yukarıda bıraktı. Yani yükselen dip ve tepeler var. Şu ana kadar hala yükseliş eğilim değiştirdi ve artık düşüşe geçecek diyemem. Ama bir noktada bu dip tutmasına ve uymasına rağmen tepe uymadı ve artık aşağı kırılım geldi. Yani eğilimin değiştiğini düşünmeye başladık. Buradaki son nizami dip bu. Yani buraya bir yatay attığınızda aslında M S B ya da M S S noktası diyeceksiniz. Bu tepedeki likidasyonun bir kısmı bu yapıyla alındıktan sonra eğilim değiştiği için biz buna buradaki likidasyon mitige edildi, yani azaltıldı diyoruz. İşte o yüzden buradaki son nizami dibinizdeki satıcılı mum, ki bunu eğitimlerin öncesinde söylemiştik. Dipte bir şey arıyorsak satıcılı mum, tepede bir şey arıyorsak alıcılı mum şeklinde işlem yapıyoruz. Mitigation bloğunuz oluyor buradaki son satıcılı mum. Yani M S S noktanız ve mitigation bloğunuz aynı noktaya tekabül ediyor. Burada nasıl bir işlem gerçekleştirebilirsiniz? Fiyatların buraya kadar gelip tekrar aşağı yönlü eğilimine devam edeceğini bekleyeceğiniz için short işleminizi mitigation bloktan alabilirsiniz. Burada stop'u koymak yine önemli. Bakın, smart money'i anlamak ve öğrenmek, pratik etmek çok güzel ama stoplar ve T P'ler zaten çok önemli konular. Şimdi geldim, burada yine bir işlem açacağım orta noktasından. Stop'u buradaki en yüksek tepeye koymanın bir anlamı yok. Zaten fiyat mitige edildikten sonra dibi de bozup aşağı hareket etti. Ben artık bu fiyattan şu şekilde bir hareket bekliyorum, değil mi? O yüzden short yönlü işlem arıyorum burada. Bu Düşünce yapınızı ve tahtanın bu hareketini bozacak plan şurada. Sizin mitigation tepenizin hemen üstüne fiyat çıkarsa işte bu beklenti bozulabilir. O yüzden stopunuz en tepeye değil, sizin mitigation bloğunuzu oluşturan tepeye kadar olmalı ve onun biraz üstü tabii ki. T P'niz yine aşağıdaki likidite noktalarından biri veya önemli noktalardan biri olabilir. Çünkü fiyat sizin beklentiniz gibi ilerlemeyip buraya çıkarsa artık düşen dipler ve tepeler yok deyip bu işlemi terk etmiş oluyorsunuz. Buradaki mantık da bu. Yine dipler ve tepeler nizami bir şekilde yükseliyor. Burada yeni bir tepe yapıyor ve sert bir kaçış gerçekleştiriyor. Zaten bunu en başta bir order block belirledik dedik değil mi? Aynı zamanda yine sürekli olarak diplerden toplayan bir maker ekibi tahtanın aşağı götürülmesini isteyen başka bir ekip tarafından sert bir fiyat hareketiyle bu ekibi zararda bırakıyor ve bu ekip bu M S B hareketinden sonra, yani daha aşağıda oluşmuş bu dip hareketinden sonra diyor ki benim son alım yaptığım ve zararda kaldığım malları satmam gerekiyor diyor. Bu sebepten de buraya biz breaker block diyoruz. Fiyatlar tekrar buraya esnediği zaman buradan da bir satış emri girebiliyoruz. Terste kalan ekip malları burada satacak. Diğer makerlar da fiyatı aşağı götürecek düşüncesiyle bu pozisyonu alıyoruz ve amacımız burada bu şekilde bir ilerleme oluyor. Tabii ki breaker bloklardan işlem almak bir O B'den veya bir mitigation block ile işlem almaktan daha zor. Buradaki tek itki hareketi olduğu için evet breaker bloğa gelecek ama arada çok fazla boşluk var ve buradaki likiditeleri temizlemek isteyebilirler. Tabi bu noktaya kadar temizlese yine düşüşü bozmuş olmuyor. Yani şöyle bir hareket görmüş oluruz o zaman. Bu şekilde bir hareket görmüş oluruz. Yine aşağı gidiyor olur. Bizi stop etmiş olur eğer yakın stopla oynarsak. Bu sefer buradaki son nizami tepenin üstüne bir stop koyarsak burası da uzak kalabilir. Breaker bloklarda işlem alırken dikkat etmek gerekiyor. Breaker bloğunuz var, order bloğunuz var, mitigation bloğunuz var. Başka ne kullanabiliyoruz? Bu M S B noktası oluşuyor ve ardından bir order block gerçekleşiyor. Diyelim ki fiyatlar order bloğa kadar giderken sürekli olarak bir zikzak hareketi yapıyor. Bu order block'tan aşağı sekeceğini düşünelim. Varsayalım ki tahta maker tarafından böyle kuruldu. Bu O B'yi beklerken birincisi bu tepelerin gücü ile fiyatın çıkışı arasındaki uyumsuzlukları kontrol edebilirsiniz. Bu yükseliş safhasında tekrar güç kontrolü yapıp kamburlaşan sırtlar var mı diye de bakabilirsiniz. Çünkü her ne kadar S M C içerisinde olursak olalım buradaki tepeler artık eski nizamiyetini korumuyorsa, diyelim ki bu tepe daha dik, dipleri birleştirdiğinizde bu açıda. Bu tepe de yukarıda ama daha alçakta, daha yatay bir doğru. Bu tepe de geldi, order bloğa girdi ama daha da aşağıda. Bu kamburlaşmayı gözlemlediniz. Dediniz ki her çizdiğim doğrunun açısı azalıyor. Bu bir güçsüzlüğün işaretidir. Aynı zamanda buraya değdiği andaki tepe ile sizin bir önceki tepenizi bir high frame'de veya iki high frame'de fark etmez kontrol edip tepelerin fiyat seviyeleri ve gücü arasında da bir uyumsuzluk görüyorsanız siz aslında burada order bloğunuzu güçlendirmiş oluyorsunuz. S M C'yi öğrenmek, Maker'ı anlamak demektir. Ama işlem alırken neden farklı şeylerden de destek almayalım ki? O yüzden tahtaları okurken güçlü olan indikatörlerden ve fiyat hareketlerini kontrol ederken kafanızdaki bazı formasyonel yapılardan da destek alıp siz yine oluşturduğunuz setup üzerinde işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar S M C ile daha çok tahta okuyacağız. Zaten eğitimlerimiz, eğitim videolarımız da daha çok gelecek. Ee, o yüzden, e, oynatma listesini en baştan itibaren izleyin ve güzelce ileri düzey bir S M C trader olma yolunda ilk adımınızı sizler de atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi haftalar diliyorum.